Bir varmış, bir yokmuş, söz dinleyen pek çokmuş, söz asılmış rüzgara, yetişmiş Kaf Dağı'na, kulak kulak gezinmiş, bir kenara çekilmiş. Zaman zamandan evvel, an var, zamana bedel güdermiş. Az gidenin, uz gidenin, dere tepe düz gidenin, vardığı bir diyarda herkes sadece kendi halinde, kendi keyfindeymiş. Bir kenarda aheste aheste yaşarmış. İşte burada bir küçük sevimli horozcuk varmış. Süslü, tüyleri parlak. Bu horoz eşelenirken eşelenirken küllükte bir çan bulmuş. Çok istemiş onu boynuna asmayı, güzelce temizlemiş. Sabahın en erken saatinde öterken onunla beraber ötmek için oracıktaki küçük fidana çanını asmış ve yatmış. Sabah büyük bir heyecanla uyanan horoz, çanı almak için dönse bir de ne görsün? O küçücük fidan bir gecede doksan yıllık bir ağaca dönüşmüş. Ağacın etrafında dönmüş dönmüş çıkamamış, diller dökmüş ağaca ama yok, ağaç eğilmemiş bile. Ne yapsam ne etsem, ne yapsam ne etsem, koşmuş gitmiş baltaya. Balta, balta demiş, bana yardım et, beraber bir merdiven yapalım, çıkayım ağacın tepesine, alayım çanımı süslü süslü gezeyim. Ay demiş balta, git, hiç işim olmaz. Ben böyle miskin miskin yatıyorum. Çok kızmış horoz. Sen demiş görürsün şimdi. Gideceğim seni ateşe söyleyeceğim. Seni ucundan birazcık yandırınca sen de hareket edersin. Düşmüş yola. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş derken ateşin yanına varmış. Ateş demiş, canım ateş. Hadi bana yardım et. Birazcık hareket et. Şu baltanın ucundan yandır da beraber merdiven yapalım. Çıkayım ağacın tepesine, çanımı alayım. Ay demiş ateş, üf. Öyle bir üflemiş ki kendisi sönecek. Ha, git başımdan demiş. Ben öyle kendi kendime yanıyorum. Ne yapıyorsan yap. Çok kızmış horoz. Sen demiş görürsün. Ben şimdi gideceğim seni suya söyleyeceğim. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş derken bir küçük su birikintisiyle karşılaşmış. Su demiş, canım su. Bir damlacık şu ateşe sıçrayıversen. Ateş hareketlense de baltayı tutuştursa, bir merdiven yapsam, alsam taksam çanımı, süslü süslü gezinsem. Ay demiş su, ya ben ne akarım ne kokarım. Hiç de bir şey yapmam.
Horoz sabrı iyice taşarak sen demiş görürsün, görürsün. Koşa koşa gitmiş koca öküzün yanına. Öküz demiş, bir kalk, şu suya bir bas. Su sıçrasın ateşe, ateş sıçrasın baltaya, balta hareketlensin bir merdiven yapalım. Alayım şu çanımı süslü süslü gezeyim. Mıy demiş öküz, kuyruğunu da sallayarak. Hiç de hareket etmem. Devirmiş kendini öbür tarafa. İyice şaşırmış horoz. Hiç kimse kendi işini yapmaz. Ben demiş biliyorum yapacağımı. Koşa koşa gitmiş. Çobanın etrafında dört dönmüş. Aman çoban canım çoban. Şu ineği bir dürt de hareket etsin. O suya bassın, su ateşe sıçrasın. Ateş baltayı tutuştursun, balta bana yardım etsin. Bir merdiven yapayım, çıkıp çanımı alayım, süslü süslü gezeyim demiş. Çoban, ay bak demiş, inek orada yatıyor, koyun kendi derdinde. Ne yorulacağım ben demiş horoz, git başımdan, sen böyle de süslüsün, böyle de güzelsin. Horoz çok kızmış çobana. Ben demiş biliyorum sana yapacağımı. Hemen çobanın yanındaki kepeneğe gitmiş, demiş ki, kepenek, canım kepenek, kulun olayım kepenek. Şu çobanı sar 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 bunu alsın, bir harekete geçsin. İneği dürtsün, inek suya bassın, su ateşe sıçrasın, ateş baltanın ucunu tutuştursun. Ay ben şu çanımı alayım da süslü süslü gezeyim demiş. Kepenek demiş ki, neden ki? Bak ben burada böyle kendi halimde duruyorum. Horoz sen de kendi halinde dur birazcık diye horozu itelemiş. Horoz çok kızmış. Sen demiş görürsün. Koşa koşa varmış her şeyi kemiren farenin yanına. Fare demiş, fare yardımına ihtiyacım var. Git şu kepeneği kemir. Kepenek hareketlenip çobanı sıkıştırsın, sarsın, çoban kalksın, öküzü gütsün, öküz gitsin suya bassın, su ateşi, ateş baltaya, balta bana yardım etsin, merdiven yapayım. Ay demiş, şu çanımı alayım da bir süslü süslü gezeyim. Fare dönüp bakmış horoza. Neden ki demiş. Bak gözümün önünde peynirler, sütler, her şey var. Burada beni kedi bile kovalamıyor ya demiş. Ne işim olur benim tüylü pis kepenekle. Peki demiş horoz. Peki görürsün sen. Gitmiş kediye dil dökmüş. Kedi demiş. Ah kedi canım kedi ya, şu fareyi biraz kovala lütfen ne olursun demiş. Bak sen onu kovala. O gitsin kepeneği ısırsın. Kepenek çobanı sarsın. Çoban öküzü gütsün. Öküz suya bassın. Suya ateşe sıçrasın. Ateş baltayı tutuştursun. Lütfen demiş, lütfen ben artık çanımı alayım ve süslü süslü gezeyim. Kedi horozun anlattığı hiçbir şey umursamamış bile. Üf, demiş. Şurada ateş başında miskin miskin yatmak varken ne faresi demiş, ne kovalayacağım. Kediyim ben böyle, oh mır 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 mayış mayış.
Görürsün sen demiş. Artık horoz öfkesinden mi üzüntüsünden mi bilinmez. Yavaş yavaş yaklaşmış kedinin sahibi ninenin yanına. Nine, nine demiş. Tam diyecek olmuş ki senin kedin fareleri kovalamaz derken bizim nine kalkmış da bastonuyla vay demiş seni yaramaz, demek fareler cirit atar diye kediye doğru yürüyünce kedi başına bir şey gelmesin diye düşmüş farenin peşine. Fare kediden kaçmış, sütten peynirden olmuş. Gitmiş kepenekten dişleriyle iki delik açmış. Kepenek fareden kurtulmak, çobana sarılmak için sıkmışa sıkmış, sıkmışa sıkmış. Çoban fenalaşmış yattığı yerde. Hemen kalkmış, öküzü gütmüş. Öküz çobanın önünde yürüdükçe basmış suya. Su ateşe sıçramış, ateş sönmemek için canlanmış, baltanın ucunu tutuşturmuş. Balta da hareketlenmiş de biri beni tutsun da söneyim diye horoza yardım etmiş. Beraber bir merdiven yapmışlar. Çıkmış, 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 çıkmış ağacın tepesine. Yetişememiş. Son gücüyle sıçramış ve almış ağacın ucundaki çanı. Takıvermiş boynuna, hem öterek hem de çanı sağdan sola soldan sağa sallayarak gezinmiş. İşte o günden sonra herkes kendisine düşeni yapmayı kendine öğüt etmiş. Horozcuk süslü çanıyla ermiş muradına. Biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bize vakti hatırlatan horoza, biri bu mesele dinleyenlere, biri de anlatanlara gelmiş.